Merhaba arkadaşlar, bugün e, yüzüncü videomu kutluyorum. Bu yüz birinci videom olacak bu arada. E, yüzüncü video özel, saat gece şu anda on iki, ya bak on bir kırk beşmiş. Armandayım. Ha, havaya bakın. Bu benim bisikletim. İniyorum. Bodrum'a iniyorum bu arada. Sıvı yağ alacağım. Bismillah. Evet arkadaşlar. Şöyle bir yer. Karanlık. Açıyoruz ışığı. Burada bekliyoruz bu arada açılana kadar. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sağ ayağımızla ilk merdivene giriyoruz. Bakın açıldı. Şöyle göstereyim Bodrum'u. Şurada bir delik var. Hemen içeri girdim. Işığı açtım. Hemen sıvı yağ alıyorum. Aldım sıvı yağımı. Hemen kapıyı kapatıp uçak kaçıyorum. Görüşmek üzere.